Gider ayak olmaz dedim. Zaten önce geldiğinde
Ligde şampiyonluğu hedefleyen iki oyuncunun maçı başlıyor. Top yükseklik kazandı. İyi vurursa gol olur. Maç golle başladı. Güzel şut.
Ali yerine lokum da koydum.
Havadan vurdu. Skor 1-1.
Nereden aldın kız bunları?
Güzel bir kafa vuruşu.
Vallahi hiç bulamıyorum.
Şansını kafayla denedi. Top direkten döndü.
Efendim lütfen.
Havadan vurdu.
Sonra işte istedi.
Orta şut karışımı bir vuruş oldu. Oradan golü var.
İstanbul'a geldi, İstanbul'da.
Orta yuvarlayan. Bu nasıl gol, kendi ağlarına ateşli top basıldı. Anlaşılan oyuncular süper güçlerini sonlara saklıyor. Maalesef kendi kalesine gol attı. Şansını üst taraftan deniyor.
Ay, bize de getirdiğini yemezler.
Maçı yarıladık. Fark çok değil. Rakip hala kazanabilir. Bu gole şapka çıkar. Golü üstten arıyor. Vücudunu siper ediyor adeta.
Eşimin annesi.
Direkten döndü. Maçta son düzlüğe girildi. Acaba oyuncular son ve gol! Üstten gol peşinde. Mükemmel bir gol. Havadan vuruş.
Tamam verdiler işte. Vallahi gitti geldi.
Kafayla topu uzaklaştırdı. İyi vurdu.
Kızım dedi.
İnanılmaz bir gol. Nefis.
Şimdi babama
Şansını üst taraftan deniyor. Maçta son 10 saniye. Yine alt tarafa doğru vurdu.
Allah'ın emriyle İzzet'i istediniz halbuki yani.
Gözler artık kafa vuruşuyla gol geldi. Ayağı